Merhaba arkadaşlar, ben Ergin Özgür. Ee, bir eğitim videosu daha ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz Windows Server iki bin on iki Active Directory Snapshot özelliği olacak. Snapshot adından da anlaşılacağı gibi anlık görüntü anlamına geliyor. Ee, ve de Active Directory'de yanlışlıkla sileceğimiz, sildiğimiz kullanıcı veya objeleri geri yüklenmesi, eski haline dönmesini sağlıyor. Ee, aslına bakarsanız Snapshot bir yedek türü değil ama yine de, e, Active Directory'de Active Directory loglarını ve N T D S nokta dit dediğimiz, e, database yedeğini almamızı sağlıyor. Ee, niye kullanıyoruz diyecek olursanız, e, günlük olarak veya belli aralıklarda aldığımız System State backup'ımız mevcut. Fakat Active Directory'den bir kullanıcı sildiğimiz zaman, e, bu kadar System State backup arasında o kullanıcıyı bulmak uzun zaman alacaktır. E, Snapshot özelliğiyle hangi kullanıcını, bu kullanıcıyı bulmak daha kolay hale geliyor. Çünkü hangi, e, snapshot'te olduğunu, snapshot'ta olduğunu kullanıcının bulabiliyoruz. Bu da, e, kullanıcıyı veya objeyi kısa za-, zamanda geriye yüklememizi sağlıyor. E, isterseniz, e, size özelliği göstermeye göstereyim. Komut satırını açıyorum. Tabii bu işlemleri yapacağı, yapacaksanız, e, kullanıcınızın en azından domain admin grubuna ya da enterprise admin grubuna üye olması gerekiyor. Onun dışında kalan gruplardaki kullanıcılar bu işlemleri yapamıyorlar. İşte öncelikle snapshot'ı alacağım bir tane. Daha önceden bir snapshot'ım olmadığı için N T D S util komutum ile konsolumu açıyorum. Snapshot komutumla konsoluma giriş yaptım. Activate instance N T D S komutuyla da N T D S'imi aktif hale getirdim. Şimdi de create komutuyla yeni bir tane snapshot oluşturacağım. Şu anda snapshot'ım oluşuyor. Başarılı bir şekilde snapshot'ım gördüğünüz gibi oluştu. List all komutunu giriyorum. Tüm snapshot'larımı listesini istedim. Zaten bir tane var. Onu da Mount bir komutuyla seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dosyasının yolunu bize gösteriyor. Bilgisayarıma geliyorum. Local disk C. Görmüş olduğunuz gibi snapshot'imin e, dosyaları. Burada bizim için önemli olan Windows'un içinde bulunan N T D S olacak. E, bildiğiniz üzere e, N T D S'e N T D S nokta dit klasörüne e, Active Directory'mizin bileşenlerini yazıyor. Buraya kadar her şey sanırım kolay. Ee, snapshot'imizi aldık. Şimdi de snapshot'imizin database'ine bağlanmamız gerekecek. Bunun için de D S main komutunu yazıyorum. Ardından database path, burada kullanacağımız database klasörünün yolunu girmek durumundayız. Yardım aldım. N T D S nokta dit klasörümüzün ismi, database'imizin ismi daha doğrusu. Bir tane port açmam gerekiyor bununla alakalı. Boşta olan bir tane portumuzu da L D A P port komutuyla yazdım ve boştaki bir port numaramı yazıyorum. Enter'lıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ee, başarılı bir şekilde database'imize bağlanmış vaziyetteyiz. Ee, şimdi de bu ekranı kapatmıyoruz. Ee, çünkü database'imiz şu anda çalışıyor. Aktif halde. Kapatırsak e, database'deki bağlantımız da düşmüş olacak. Ee, normal çalışıyoruz. Ee, herhangi bir kullanıcıyı yanlışlıkla sildik. Bursa'daki kullanıcımı. Kullanıcımı sildim. Ne yaptım ben dedim. Bir sürü sistem state backup'ım var. Fakat bu backup'lar arasında bu kullanıcıyı acaba hangi backup'tayken almıştım diye düşünmeye başlıyorum. Ondan sonra e, sistem state backup'tan geri dönme işlemleri uzun olduğu için bunu yapmak yerine aklıma snapshot özelliği geliyor.
Daha önceden almış olduğumuz da e, snapshotlarımız olabilir. Herhangi bir e, snapshot'ımı mount ediyorum. Ardından database'ine bağlanıyorum. Ve ardından e, Active Directory üzerinden de buna bağlanıyorum. Atı, atıyorum dört tane e, snapshot'ım vardı. Bunlardan bir tanesini seçtim. Atıyorum diyorum ki en sonuncusunda olabilir yeni bir kullanıcı. Ee, ona bir bakayım. Ardından buradan ona bağlantıyı gerçekleştireceğim ve kullanıcının e, port numaramı yazıyorum. Hatırlamıyorum kaç yazdığımı. üç yüz seksen üç doksan lokal daha yapalım. Lokal üç yüz seksen üç doksan yazarak bağlanıyorum. Böylelikle snapshot'ıma bağlanmış oldum. Bakalım Bursa kullanıcım burada mevcut mu? Evet, kullanıcım burada en azından var diyorum ve bu kullanıcıyı geri alacağım. Ee, öncelikle bunu yapabilmemiz için Active Directory'nin servislerini kapatmam gerekiyor. Servislerimi durduruyorum. Şimdi de diğer servisimi durduruyorum. Evet. Şu anda servislerimi durdurdum ve snapshot, snapshot klasörüme gidiyorum. Buradan N T D S dosyamın içindeki N T D S did dosyamı kopyalıyorum. Niye? Çünkü bu database'in içinde Bursa kullanıcımı buldum. Ve normal Active Directory e, klasörüme gidip onunla data, onun database ile yer değiştireceğim. Üstüne yazıyorum. Başarılı bir şekilde e, kopyaladık. Servisleri bu yüzden kapatmıştık. Tekrardan çalıştırıyorum servislerimi. Ve servislerim çalıştıktan sonra Active Directory'mi bağlanıp kullanıcımın geri gelip gelmediğine bakacağım. Active Directory'mi açıyorum.
Evet, Active Directory'mi açtığım zaman kullanıcımı e, başarılı şekilde geri gelmiş olduğunu görüyorum. Bağlanmış olduğum server kendi serverım. Herhangi bir database, farklı bir database değil. Ee, başarılı bir şekilde snapshot özelliğiyle e, kullanıcımızı geri getirdik. E, snapshotlarımızı silebiliriz. İsterseniz bunu da size kısaca göstereyim. Öncelik olarak şu an hala database'e bağlı. kontrol C'ye bastım. Bunu iptal ediyorum. Tekrardan e, konsolumuza bağlanacağım. Listeliyorum. Burada yapmamız gereken delete komutuyla komutunu yazarak ardından hangi snapshot'ı sileceksek onun numarasını yazmak olacak. Bir numarayı seçiyorum. Başka da zaten snapshot'ım yok. Ve başarılı şekilde snapshot'ımı da silmiş oldu. Buradan kontrol ediyorum. Herhangi bir dosyası yok. Ve e, bu şekilde snapshot'ımı da silmiş oldum. Bugün sizlere Windows Server iki bin on iki üzerinde Active Directory Snapshot özelliğini göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.